Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'elukel affe vel afiye. Allahümme inna nes'eluke mucibati rahmetik ve azaime mağfiretik vel ganimete min kulli birrin ve selamete min kulli şerrin vel fevze bil cenneti ve necate minen nar. Ya Rabbi bu beraberliğimizi hayırlı eyle. Elazığlılar Derneğimizin açmak üzere olduğu bu hizmet binasını hayırlı hizmetlerde kullanmaya muvaffak eyle. Amin. Milli ve manevi değerlerimizin aşılanması, kültürümüzün yaşatılmasına bu güzel merkezi bir sebep ve vesile eyle. Amin. Çalışan kardeşlerimize afiyet lütfeyle. Amin. Bu güzel günümüze uzaktan yakından iştirak eden tüm misafirlerimizin ne dilek ve duaları varsa kabul eyle. Amin. Ya Rabbi Avrupa'da bizi Türküyle, Kürdüyle kardeş eyle. Amin. Bizi birbirimize düşürüp boğuşturup yerimize çökmek ve çöreklenmek isteyenlere fırsat verme. Amin. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla kardeş eyle. Amin. Bizi ümmeti Muhammed eyle Allah'ım. Devletimizi, milletimizi, ordumuzu karada, denizde, her yerde mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah hayırlı eylesin. Allah hayırlı mübarek etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.